Sanattan benimle tanıştığınızı da söyleyeyim lütfen.
Evet, e, doğrusu bu ekiple Edebiyat nokta com'dan tanışıyorum. E, yazın sanat diye de geçiyor. E, oradaki katıldım. Sayın hemşerimle de yeni tanıştık, orada tanıştık. Bu ikinci görüşmemiz. Biz ikimiz de Elazığlıyız ama o Elazığlılara özgü, karşılıklı, nasıl diyeyim, hiçbir şey, sanki kırk yıllık tanışmışız gibi.
Sevgi.
E, o getirdi beni, Selahattin Bey getirdi. Getirdiği için teşekkür ediyorum. Ee, benim bugünlerde özgün merakım Yunus Emre. Ee, yani kendim böyle şey yazarım, hanımlarla çok iyi aram, onların doğum gününde şiir yazıyorum. Ya baktım, arkadaş, üniversitede bu hanımlarla nasıl geçineceğim sorusu geldi aklıma.
İyi yerler yazıyor.
Yani çünkü hanım kısmıyla iyi geçinmelisin. Vallahi ben korkarım hanımlardan.
Hanımca bilmek lazım.
Hanımca bilmek lazım. Evet. Han, yani ben hani onlara bir kötülük yaptığım için değil ama şey, bunlar birbirini tutuyorlar bir sefer.
Hanımca bilmek.
Yani hangi siyasi görüşleri olursa olsun bir konu geldi mi birbirini tutuyorlar. Ayrıca korkunç bir iletişim yetenekleri var. A diye birine en sona git, en sona hepsi duymuşlar senin A dediğini. O korkunç haberleşme ağı, nasıl geçineyim dedim. Ben güzel şiir yazmayı öyle çok uğraşmam ama hemen aklıma gelir bir şeyler. Bunların hepsine bir şey yazmaya başladım doğum günlerinde. Bir süre sonra beni herkes birden Faik Hocam ne var? Faik Hocam benim doğum günüm var, bana gelebilir misin? Arayı düzdüm.
Sırrı çözmüşsün.
Sırrı çözdüm. Ondan sonra şimdi benim iki yan oda iki komşum da bayan. Ee, on on dört senedir falan bunlar etrafımda. Ee, bu arada yavaş yavaş onlarla geçinmeyi öğrendim. Bunlar ikisi de evli, ikisi de kardeşim gibi beni çok severler. Ben de onları severim ama sevmek ayrı bir şey, geçinmeyi öğrenmek ayrı bir şey. Şimdi ondan sonra bir defa sabah e, gidiyorum mesela, özellikle yeni yeni daha çok öğrendim. İşte geçen gün baktım benim kırk beş yaşındaki oda arkadaşım kot bir ceket giymiş, kot pantolon giymiş ve artistik hareketlerle de geliyor. Gönül Hanım dedim, bu ne dedim, gençlik havası, ben dedim sizi öğrenci zannettim.
Ne afet bu.
Halbuki Gönül Hanım'ın kocaman bir göbeği var. <laughs> Asla. Şeyi öğrendim, göbekten bahsetmeyeceksin. Ama e, ara ya şimdi şimdi Konfüçyüs'ün bir lafı var.
G, G harfiyle o başlayan yerlerde sadece üst kısmı alıyor.
Konfüçyüs biliyorsunuz Çin'in meşhur adamı. Konfüçyüs diyor ki kadınların doğası gereği diyor ara sıra onlara sevgi ifade edin. Hatta diyor kocasıysanız gün içinde küçük notlar gönderin onlara. Sonra bunu böyle çok şeyde kadınların hormonal yapıları çok farklı olduğu için şey isterler. Yani hayatın doğal akışı içinde e, ona bir destek isterler. Övgü kelimeleri destek ama bu şu demek değil, çok zayıf demek değil.
Evet.
Onu bırakın, e, tek başına büyütür. Benim annem babamın ölümünden sonra beş çocuğunu büyüttü. Ana Elazığlıyım, okuttu. İşte hepsi üniversiteleri bitirdi. E, nasıl bitirdi bilmiyorum. Yani şimdi olsa yapılması çok zor işler. E, neticeten e, Bu şiir hikayesinde kadınlara yönelik yapıyorum ama Yunus Emre özel ilgim, Yunus Emre'yi anlamak çok kolay değil. Mustafa Tatçı diye bir zat var. O zatın Yunus Emre yorumlarını okuyorum. Bunların çok tasavvufun diliyle yazılmış. Ee, öküz çıktı erik dalına, böyle garip şeyler var ilk önce görünüyor ama Yunus Emre'nin dilini anlamak için çok uğraşmak, eski Türkçeyi anlamak, tasavvuf e, dilini, tasavvuf adabını, dilini, e, naklini bilmek lazım. Yunus'un çok güzel bir şiiri var ama şiir şöyle diyor. Ee, yanar içim, göynür özüm, yiğit iken gök ekini gibi biçilenlere. Şimdi ilk önce anlamıyorsun. Ne, ne yan, niye yanıyor gök ekini? Gök ekini nedir? Aslında burada Yunus şey anlıyor. Gök ekini demek genç demek. Çünkü eğer hepimiz köyde yaşamışsanız, ya ben yaşadım da onu biliyorum. Buğday sararmadan önce yeşildir. Yani daha tazedir. Gök ekini gibi biçilmek şey. Yani diyor o kadar çok her şeye en çok üzüldüğüm diyor genç yaşta ölenlere. Yani aslında bu
Başı eğilmeden ölenlere. Bu, buğdayın şeyi daha dikken.
evet. Tabii. Şöyle olmayanlara.
Evet, gök ekini o zaman söylüyor.
Yanar içir, göynür özüm yiğit iken e, gök ekini gibi biçilenlere.
Evet.
Sonra diyor ki bir başka bir iki beyti var. E, geldi geçti ömrüm diyor. Şol yel eser gibi. Geldi geçti ömrüm şol yel eser gibi. Yani burada da şeyi anlatıyor. Hayat diyor öyle bir kısa ki diyor, bir rüzgarın şu yana şol deme şöyle, bizdeki sonraki o kelimenin şolu şöyleye dönüşmüş.
Okşama.
Yani geldi geçti ömrüm şöyle bir rüzgar eser gibi. Rüzgar geldi, okşadı gitti ve ömür bitti.
Okşadı. Okşama. Okşadı, evet.
Hani bazen de tanımlar verir, ömür dediğim bir öğlenden sonra, Yunus bir öğlenden sonraya bile benzetmiyor. Şol rüzgar geliyor, esiyor, okşuyor ve gidiyor ve gidiyor.
O kadar.
Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Hocam.